Hepinize merhaba. Bugün sonunda Dead Rails oynayacağız. Yanında her zamanki gibi Tenoches var. Çakma oyunlardan sıkıldık. Hem ben hem Tenoches. Bu yüzden orijinalini oynamaya karar verdik sonunda. Sonunda. 800 bin kişi oynuyormuş. Dedim acaba çekebilir miyiz dedim. Sonra ekipmanlarımı kurdum, hazırlandım ve çekmeye başladım. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız her zaman dediğim gibi yorum atmayı unutmayınız. Yorum çok önemli. Çünkü ne isteyip istemediğinizi oradan görebiliyorum. Ve her yorumunuzu okuyorum. Öyleyse başlayalım. Evet, girdik. Sonunda biraz daha orijinal bir oyun oynamak garip hissettiriyor. Çünkü daha kalitesiz. Mesela koşma yok, animasyon yok. Eline bildiğin çuvalı vermişler. Sonra küreği vermişler. Kürek de kalitesiz. Eğer yakından bakarsan. Trading Post'a sattık, aldık. Nasıl yapıyorlarsa ama daha kalitelisini yapabiliyorlar. Mesela normalde çakma olan şeyler daha çakma olur değil mi? Ama onlar daha kaliteli oluyor. Değişik bir şey. Bence değişik bir şey en azından. Hemen kömür alalım. Kömür. Kömür alalım değil mi? Kömür alalım. Store. Burada da store varmış. Alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bana niye veriyorsun? Normal gidelim şimdi. Sende var mı hala? Bu oyunda da dediğim gibi girmedim. İlk başlarda oyunu sevmedim. 5000 kişi oynuyordu o zamanlar daha ilk çıktığında piyasaya. Sonra herkes oynamaya başladı. Sonra bir baktım en fazla oynanan sayısı olarak 1 milyon kişi oynamış. Dedim bu neden bu kadar fazla ünlü? Anlamadım zaten. Şu anda da anlamadım. Çünkü sonuçta hepsi Dusty Trip'ten türedi. Dusty Trip mesela çok da kötü değildi. Biraz eğlenceliydi. Ama buna ısınamadım mesela. O zaman devam edelim. Ve hayır hayır yine geri gel. Ya ben bu oyunlarda niye hep düşüyorum? Koşamıyorum da. Of. Şey yapayım dedim. Tanaçes ne yazdı ona bakayım dedim. Öne mi geleyim? Tamam hadi gidelim. Let's go. O zaman zaman da gösteriyor. Zaman. Zaman göstermiyordu diyor diğer oyunlarda. Ya iki tane oyun oynadım zaten. İki tane çakmasını. Ama onlar da göstermiyordu. İlginç, ilginç. Onlar kimdi? Evet. Ses geliyor. Ses geliyor. Kovboylar. Arkamızda kaldılar umarım. Evet evet burada. Ama arkamızda kaldı. Önceki videoda Tenoches atları yakabiliyorsun demişti. Ki buna inanmamıştım. Eğer şimdi bu videoda yapabilirsek atları yakmaya çalışacağım. Kesinlikle bu vahşi bir amaçla değil. Sadece denemek için. Beni suçlamayın. Bu özelliği oyuna koyan yapımcıyı suçlayın. Sırf özellik ekleyecek diye atları yakmayı getirmiş oyuna. Ben sadece denemek istiyorum. Çünkü inanmıyorum Tenoches'in dediği şeyin doğru olduğuna. Ne yapalım? Benzin hala var. Güzel. Nereye gidelim? Şuraya mı? Şurada bir şey yok gibi. Ne olabilir ki? Kürek. Kürekle ne yapacağız? Oyunu oynamadığım için bilmiyorum. O yüzden sadece editlerden gördüm. Editlerde havalı şeyler varmış. Ta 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 ta. Sen bizim mantıklı bir şey yaptığımıza emin misin? Bir şey olmuyor. Aa, güzel. Çöp. Aa, çöp diyor. Tamam o zaman. Değerli şeyi alalım gidelim. Şunları da kırabiliyor muyuz? Şu taşları.
Kıramıyor muyuz? Tamam o zaman. Hadi let's go. Şu anda şeyi açtım. Metin yazma yerini açtım. Ne yazmış? Çöpe gitti. Benzin. Öne gel. İçeri. Gösteriyordu gösteriyordu. Gösteriyor diye anlamadım. Neyse boşver. Saat. Önceki oyunlarda gösteriyor muydu? Önceki oyunlarda mı gösteriyordu? Ha, ve bayağı karanlık oldu. Bunu görmemiştim sanırım o zaman. İlk girdiğimizde böyle bir özellik yoktu. Belki ondan dolayı olup olmadığını bilmiyordum. Ve sanırım biraz tehlikeli şeyler olacak. Çünkü karanlık. Önceki oynadığımız oyunda bile bu kadar karanlık değildi. Vahşet mi? Sonra vahşet mi diyorsun? Sadece birkaç ev yanmış. Ve birkaç insan ölmüş yani. Ne olmuş? Vahşet mi? Bize sataşabilecek biri olmadığı sürece sıkıntı yok bence. O zaman stop. Aa, yıldırım çarptı. Peki nasıl şey yapacağız? Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Aa, kaçtım. Biraz daha havalı bir şey yapmak gerek sonuçta. Video uğruna. Hop hop. Solda çarptı. Peki bu geçmeyecek mi? Werewolf gelecek. Ne diyorsun? Kurt adam. Kurt adam gelecekse biz kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım değil mi? Nikola Tesla'ya benziyor. Yok yok ölmem ya, merak etme. Geçti zaten bak. Ay da gitti. Sabah oldu. Bitti. Posta gidelim hemen satalım. Zaten ölsem videoyu tekrar baştan başlamamız gerekiyor. Aldım. <laughs> Haha, bu sefer parayı ben aldım. Hemen silah alalım o zaman. Gunsmith. Gunsmith'ten oha. Bayağı havalıya benziyor. Pompalı alamıyorum. Rifle. Rifle alamıyorum maalesef. Rifle. Rifle. İkisini de alamıyorum. O zaman biz şunu bile alamıyoruz. Paramız yok. Fakiriz. Öyleyse gidelim mi? Başka yapacak bir şey yok burada. Kömür. Aa evet, kömür. Kömür kömür. Hep her şeye para gidiyor ya. Para dayanmıyor hiçbir şeye. Kömür neredeydi? General Store'da sanırım. Öyle miydi? General Store kömür. Kömür 20 dolar mı? Oha. Öyleyse gidelim. Başka yapacak bir şey yok. Paramız az. Paramız az bile değil yani. Hiç yok. Neredeyse. Haydutu ben nasıl öldüreyim? Elimde kürek var. Oha. Aha. O tek boynuzlu at mı? Tamam. Bu arada biz hangisini alıyoruz? Normal şey mi? Atı mı alıyoruz kahverengi? Normal atı mı almaya çalışıyoruz biz? Ya her yerde at var zaten. Kesmeli, ben daha yaklaşamıyorum. Aa oldu. Bayıldım. Oha. Hayvanı. Oha, bunun kafası yok ki zaten. Ne oldu? Bir tane daha mı alacağız? Kale. Kalede ne var? Kale o kadar özel mi? Kaleyi fethetmeye mi çalışacağız şimdi? Akşam olduğunda göreceğim ama ben seni. Pişman olmayalım sonra. Ne yapacağız peki? Burayı fethedeceğiz sanırım. Öyle mi yapacağız? Oha. Silah mermi atan zombi mi? Gel hemen gel. VS'ye gel. Hemen şunları öldürürsek acaba silahlarını alabilir miyiz? Yahu bu zombilerin niye mermi silahı var? Hayır. Evet. Maalesef öldük. Tenoches eğer o sığınağa gidersek aşırı iyi şeyler alacağımızı söyledi. Ama maalesef ki orada bizden daha havalı kişiler varmış. Elinde silah tutan zombiler vardı. Sizin de gördüğünüz gibi. Bir kap alabiliyor muyum? Bir kap. Hayır. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Hayır, ben bunu alabiliyor muyum? Sen aldın bunu. Aha aldım, tamam.
Şu anda var ya ölümsüzüz. Gerçekten ölümsüzüz. Çünkü yanlışlıkla 24 bir tane daha mermi aldım. Şu anda. Bu ne? Oha, minnacık elim var. 6'da 48 mermi. Süper. Şu anda var ya kimse bizi ele geçiremez. Pat. Ama mermiyi tabii ki de harcamayacağım. Tabii ki de harcamam. Bir daha asla, asla harcamam. Çünkü öyle bir yerde bir daha gelirse onların hepsini ta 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 içinden geçeceğim. Let's go. Yakıt bayağı az. Hemen bir yer bulmamız lazım. Solda mesela şey var. Girelim mi? Şeyle, kürekle. Tamam o zaman. Girmeyelim. Ama eğer haydut bulursak haydutu fethedebilir miyiz? Elimde silah var sonuçta. 46 mermilik revolver'ım var. Benzin. Yapma. Hemen hemen alalım o zaman. O zaman bir deneyelim. Burada zombi falan varsa. Ve hiçbir şey yok. Mükemmel. Evi soyup soğana çevirdik. Başka hiçbir şey kalmadı ve gidelim. Bunların hepsi yakılacak sonuçta. Satamayacağız bile. Ve 5 dolarım var. Hepsini gittim mermiye harcadım. 24'lük paketin ne kadar olduğunu bile bilmiyordum. Sadece direkt aldım. Çok az. Of. En azından fulleseydik iyi olurdu. Fullleyebileceğimiz kadar bir şey çıksaydı. Bizim hedefimiz zaten belli. Havalı yerlere gidip havalı zombilerle çatışıp havalı bir şekilde kazanmak. Mesela buraya gidelim. Buraya gitmeyelim mi? Buraya gidelim. Baksana. Kaos var, vahşet var. Ne oldu? Bence vs atarız. Öyleyse hemen pat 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 vs atalım, ne oluyor? Ha tamam. Pat pat pat. Oha, pat. Kim sıkıyor? Birisi zombi şerif var. Al al kafana kürekle vur. Hayır hayır, geber geber, yapma. Ya, yapma. Geber, hayır. Hayır. Bunlar niye bu kadar hızlı? Yahu biz buraya fethetme umuduyla geldik. İki tane zombi geldi beni aldı ya. Yaşa yaşa yaşa. Sana, aha. Çabuk beni al. Çabuk çabuk, ne yapacağız bilmiyorum. Hemen beni götür. Hemen beni götür. Yakma beni. Yakmaya çalışıyorsun gibi geldi. Minnacık vücudum var. Oha. Ne oluyor? Beni biraz da yukarı kaldırabilir misin? Ben hiçbir şey göremiyorum buradan. Birazcık daha şeyi kaldır. Böyle hani video çekebileceğim bir açıya kaldır. Yahu yakıyorsun. Heh tamam, o oldu sanırım. Sanırım. Popom sallanıyor havada. Göremiyorsunuz da sanırım. Şurada ama öldürdüğüm zombiler var. Tek gurur diyebileceğim şeyler. Oo, vücutları aldı. Şimdi gidebiliriz, evet gidebiliriz. Oha, burada çok fazla şey varmış zaten. 4 tane falan zombi vardı ve şurada da patron zombi var sanırım. Bu oyunu nasıl bitiren bitiriyor ya? Burada mis gibi açım var mesela. İleri geri yapamıyorum fareyle. Neyse, en azından dediğim gibi güzel bir bakış açım var. Bayağı havalıyım. Hem de bayağı bayağı. Benzin bitiyor ama. Gidebilecek miyiz? Yapma. Nasıl yapacağız? Ne?
Sen bak bu üçüncü kez oluyor. <clears throat> Bana ihanet ettiğin. Bir de geri geliyorsun güçsüzce. Vücudumu alıp etrafta dolanıyorsun. Ölmedim ama ölmüş kadar oldum valla. Heh, kır kır. Ben orada seni kurtarsaydım şu anda sen ölüm şekilde olacaktın. Ben de seni öyle atardım etrafa. Nikola Tesla gelse de arkadaşlar, Tesla bu oyundaki en güçlü şey diye deniyor. Bilmiyorum. Editlerde öyle gözüküyordu. Öyle. Şu anda kaldım. Aa, sen bak canı doluyor mis gibi. Görünüyor. Al vücudumu. Oo. Bu hayır. Ne yapıyorsun? Delirme. En son şeyin altına girecektim zaten. Şuranın altına girecektim herhalde. Biraz daha aşağısı. Aa, heh. Popomun iki yanağı da hareket ediyor. Ne yapacağız? Umarım param vardır. Bandaj alırsın bana. Dediğim gibi yani. Umarım. Hadi bak yine biraz kızıyorum. Atıyorsun et sağa sola. Umarım canlandırabilirsin. Bak yine neyse. Of. Arkadaşlar sanırım ya yaşıyorum. Emin değilim ama. İçime sokuyor. Bir yerlerime sokuyor. Şundan kullanabiliyor muyum? Canlandırmaya çalışıyor. Oha, alabiliyorum. Eğer param olsa alırım herhalde. Ama of, elimde kullan artık şunu. Kullan. Ne yapacağım? Ne yapacağız? Ne yapacaklar? Of, kaldım burada. Hiçbir şey de yok. En azından karanlık olsa da kurt adam gelse, Nikola Tesla pençesinin içinden geçse. En azından video içeriği olur. Kaldım burada. Ayağım dikilmiş bir şekilde nefes hala alıyorum. Yardım dileniyorum. Yardım edin lütfen. Sen ne yapıyorsun? Bir gitti bomba patlattı. Abi lütfen sonunda şey yap. Olmuyor mu? Yahu başka ne yapacağız? Ha, ha. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Hareket edemiyorum. Aha ediyorum. Kaç, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçamıyorum. Hayır tuttu. Olamaz. Kaç, kaç. Oha, bu hareket ediyorum. Illuminati gibi. Hayır ne yapıyorsun? Kaç, kaç. Emekle, emekle kaç, kaç. Popom sallanıyor. Oha, basamıyorum. Space'e bas. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hareket edemiyorum. Ne yapıyorsun? Deli deli şeyler yapıyorsun. Bak kendini de mi öldürecektin? Ne olacak? Ne yapıyorsun? Ben kaçmam lazım. Sen diğerlerinden daha, canavarlardan daha garipsin zaten. Daha korkunçsun. Ne yaptın? Oha! Oha! Ne yaptın? Ölüme bıraktın beni. Ben ne yapacağım burada? Minna, aha geliyorum. Vallahi intikamım çok acı olacak. Geliyorum, yavaş yavaş geliyorum. Space'e basıyorum. Ya geliyorum. Geliyorum. Grrrr. Aha gördüm. Ezeli düşmanım. Nikola abi gel de öldür şunu. Gitti beni öldürdü zaten. Ya git şunun üstüne çarp ya. Git. Git. Git şunun üstüne çarp. Lütfen. Lütfen. Bak lütfen. Yıldırıma lütfen, lütfen diyorum. Yıldırım abi. Etrafta oynuyor ya benimle. Çarp, çarp.
Solunda demedim. Adamda dedim. Adama çarp dedim. Adama. Ya git. Git. Daha gidiyorum. Git. Ne yapıyorsun? Ya yine ne yapıyorsun? He. Yahu öl, öl artık. Öl, geber, yok ol. Zombi de gelmiyor. İlla zombinin gelmeyeceğini tuttu. Ne oldu? Değişik değişik şeyler yapıyorsun. Kaç. Oha. Sonunda. Çağrılarımı duydu. Oh sonunda. Vallahi sonunda. Oha, ikimiz hareket edebiliyoruz hala. Solucan gibi bildiğin. Finalde ne olacak? İkimiz öldük. Güneş açtı. Herkes öldü. Arkadaşlar öldük. 10.000 kilometre kadar geldik. Ona bile dayanamadık. Tenoçes'le birlikte vefat ettik. Daha fazla böyle daha bir videosu çekmemizi istiyorsanız like atabilirsiniz. Hangi tarz videolar çekmemizi isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik bugünlük bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.